Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Shark Wite oynuyoruz. Yanımda Çağan var. Merhaba da Çağan.
Shark bite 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 değil.
White oynuyoruz. Yanımda Çağan var. Merhaba da Çağan. Abone olup like atmayı unutmayın burada. Aşağıdan 5 saniye.
Ne yapayım?
Evet. Arkadaşlar bugün Çağan'ın yeni denizaltısını test edeceğiz. Daha önceden test etmeye çalıştığımızda bir sürü sorunla karşılaşmıştık. Test edemedik. Bugün test ediyoruz. Çağan, hadi sen bana istek at da geleyim yanına.
Ne yapayım?
Çağan, istek at da geleyim yanına. Tamam.
Acaba bir saniye kalacak.
Acaba gerçekten denizaltıya bu sefer yapabilecek miyiz? İstediğimiz şeyi size gösterebilecek miyiz? Umarım gösterebiliriz. Evet Çağan, sen sürüyorsun ilk tur, ikinci tur ben sürüyorum.
Ne yapayım?
Evet.
Aynen öyle olacak.
İlk tur sen süreceksin. Dur bekle Allah'ım, bu denizaltı dibe batıyor.
Allah seni kahretmesin.
<laughs> Ben içinde değilim. Ben dışındayım da içine doğru yüzüyorum. <laughs>
Ben de değilim. Köpek balığı bize gelme ne olur.
Yani <laughs> ne olur gelme. Biz denizaltıya yüzüyoruz.
Deriyle ulaşıyorum.
Şu an ben denizaltıya yüzmeye çalışıyorum. Umarım boğulmam.
Dur dur, ben de geldim.
Aha, şu an ben yan koltuğuna oturdum.
Ben süreceğim.
Çabuk sen de bu sürücü koltuğuna otur sür. Heh, tamam. Şu an ilk tur sen sürüyorsun. Götür bizi. Arkadaşlar sanırım bu sefer yapabileceğiz.
<laughs> Köpek balığı geliyor.
Hayır, hayır, Can hızlı git.
Lan vur vur vur.
Can hızlı git. Can hızlı git. Can hızlı git arkada.
Gelmiyor sanırım.
Arkadaşlar az kalsın denizaltıya bindiğimiz gibi ben de bu sefer galiba tanıtabileceğiz dediğim gibi ölüyorduk lan az kalsın. Arkadaşlar böyle bir denizaltımız var. Bakın her tarafa gidebiliyoruz, minibüs falan. Çağan biz Titanic'in batına götürsene.
Tabii götüreyim.
Bunlarla çok fazla gizli bölge falan bulabiliriz. Çağan'la bu bulduğumuz gizli bölgelerde size...
Bir de arkadaşlar 2021
Ne oldu şimdi ya? Zaten de oyundan çıktı. Evet Çağan, ne diyordun 2021?
ya yemin ediyorum rahatladı adam ya.
<laughs> Neyse.
Valla osuruk var mı? Osurunu yapmak için rahatladı ya.
Neyse. Sen ne diyordun 2021?
Gerçekten öyle oldu.
Ne diyordun?
2021 yazan bir yer var bir. Sen orayı biliyor musun?
Evet biliyorum, bir ara gitmiştim ama bir kez daha göster bana, ben de tam olarak hatırlayayım. Denizaltıyla oraya mı götüreceksin bizi şimdi Çağan?
Tabii ki de sanırım.
Evet, Çağan bizi oraya götürecek, orayı da göreceğiz bu videoda. Bu videoda aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Bu video gerçekten gerçekten güzel bir.
Emicik abicim nerede? Emicik. Bu arada Emicik abicim nerede?
Evet. Emcik. Aa, chest. Bak.
Yes!
Yes. Chest'leri bulacağız abi. Bak bunda çok iyi chest bulunuyor.
Ben alacağım.
Aynen, bunda çok iyi chest bulunuyor. Umarım köpek balığı olmam derken olmadım zaten. Çağan da olmadı. Çağan'ın istek at.
Bana error verdi.
Ya böyle bir şey olmaz. Arkadaşlar hemen geliyorum.
Ne yapayım?
Arkadaşlar <laughs> tekrardan geldik. Lan dur lan, <laughs> yanlışlıkla şimdi başlattım. <laughs> Daha şarkı tekrardan gelmemiz. Arkadaşlar yanlışlıkla tekrardan geldik. Dur bekleyin, birazdan tekrardan geliyorum tekrardan.
Ben Özgür Deniz.
Neyse Kara sen sesini bir kapatır mısın? Arkadaşlar tekrardan geldik. Çağan denizaltısıyla bir kez daha gösteririz.
Evet, bu sefer Karya da geldi.
Evet, Karya da geldi.
Abi
Karya da geldi.
Karya merhaba de.
Özgür Deniz davet atarsa bence hiçbir şey yapmayın.
Karya merhaba. Karya merhaba der misin? Karya bu arada sen denizaltıya binemeyeceksin.
Tamam merhaba.
Çağan bu sefer ben sürüyorum değil mi denizaltıyı?
Aynen.
Abi Özgür Deniz gelirse bence bir şey yapmayın.
Aynen. Arkadaşlar denizaltıyı bu sefer ben sürüyorum. Ha tamam. Bu sefer gol olmadık. Sen bana istek at, ben geleyim.
Abi Özgür Deniz atarsa girmeyin sakın.
Tamam da ben
Ben onun botlarını biliyorum.
Çağan sen boşu boşuna gemiye gelme. Bizim gemi 2 kişilik.
Kardeşim nereye?
Hayır abi, bot koyacağım, o da gelir. Ben bot koyacağım. Gel gel.
Hayır, denizaltıyla gideceğiz ya.
3 kişilik yapacağım şimdi, gel. Oğlum 3 kişilik yapmanın yolu var onun.
Özgür Deniz'i almadınız değil mi? Gurr.
Bu sefer ben kullanıyorum arkadaşlar. Evet.
Ben de şuraya oturayım bari. Misafirim zaten.
<laughs> Çağan sen nasıl yapacaksın? <laughs> Evet Çağan. Çağan.
Bu arada bu vuruyor dıştan değil mi?
Basmayacağım.
İçeride.
Arkadaşlar şu anda botu bu şekilde aşağıya doğru 3 kişi. <laughs>
Bas. Lan dur.
Arkadaşlar Çağan'ın dilediği gibi olmadı.
Dur.
Çağan'ın dilediği gibi olmadı.
Ya dur.
Tamam durdum, çıktım. Neredesin?
Abi nasıl?
<laughs> Çağan gel şuraya. <laughs> Karya kalk Çağan'ın yerinden.
Kanka bu arada fark ettiysen Discord şeyimi değiştirdim. Kuzey senin de Discord.
<laughs>
Ya.
Ya oğlum olmuyor, ben aşağıda koymam lazım. Bir dakika.
Tamam geliyorum, sen aşağı indim azıcık.
Bot benim lan, ben kovarım.
Kuzey bu arada Discord'un olsaydı daha kolay yapardık ama.
Tamam.
Neden dersen çünkü Discord'da ses daha yüksek geliyor.
Basın gaza.
İyi Çağan sen de gel.
Ya ben nasıl bineceğim?
<laughs> Neyse arkadaşlar bakın Titanic'in batığı var.
Hayır Kuzey gitme, ben de çıktım yanlışlıkla ya. Dur.
<laughs> Evet arkadaşlar böyle bir şey olmaz ya. <laughs> Gelsinize buraya.
Ben bir saat
Aa köpek balığı, köpek balığı, köpek balığı. Köpek balığı geliyor. Köpek balığı geliyor. Abi köpek balığı geliyor.
Durun.
Arkada.
boğuluyorum yardım edin.
<laughs> Arkadaşlar deniz altında sadece ben varım ya.
Abi. Abi en altında şu an çok korkuyorum.
Arkadaşlar deniz altında sadece ben varım.
Kaan gel.
Çağan
O Benim denizaltım bu arada. Yanıma gelirsen indiririm seni.
Yok gelmeyeceğim. Arkadaşlar size Titanic'in batını göstereyim. Köpek balığı! Köpek balığı beni parçaladı. Allah seni ne yapmasın.
Hadi biz şu an keyif yapıyoruz.
Orada. Kanka geliyor.
Silahları al.
Kanka geliyor.
Nerede?
<laughs> Beni kesti adı köpek balığı ya. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar neyse birazdan görüşürüz. Tekrardan hemen gel. Neyse bu sefer kesmeyeceğim. Neyse. Çağan sen de gel, videoyu keseceğim. Yani bitirmeyeceğim de keseceğim. Tekrardan çünkü denizaltıya da başlarız. Evet.
Bu sefer ben tek kariyeyi almak istiyorum.
Hayır hayır, ben videodayım. Şu videoyu tanıtayım, sonra tek kareye alırsam ben oyundan çıkarım zaten. Ama bu videoyu son bir kere daha göstereceğim.
Hayır.
Lan denizaltıyı son bir kere daha göstereceğim.
Hayır. Demin
Lan Çağan son bir kere daha göstermeyeyim mi şu denizaltıyı?
ya göstermem, bir kere gösterdim.
Hayır bir kere bile gösteremedim lan. Bir kere gösterdim, onda da köpek balığı yedi direkt.
Ne yapayım? Gösterdin işte, gösterdin.
Lan tamam Allah'ım yarabbim.
Profilim benim karakterime benziyor.
Neyse arkadaşlar o zaman ben videoyu kapatıyorum. Şu an inat yaptı. Neyse arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bugün yeni denizaltıyı gösterdik. Çağan'ın yeni denizaltısını. Tam gösteremedik ama olsun. Çağan istemedi.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bir iddiaya girirsek olur. Bir dakika, bir dakika.
Tamam.
Hani senin bir tane botun var ya böyle. Onda şey var, kafesi var.
Evet.
Video dışında eğer bana para kastırırsan olur.
Tamam, video dışında sana söz veriyorum, para kastıracağım.
Para nasıl kasılıyor ki ben anlamadım.
Tamam.
Tamam. Arkadaşlar Çağan son bir kere daha göstermeme
Oyunu kazandıkça ve köpek balığına vurdukça.
izin verdi. İzin verdi bir iddia şey karşılığında. Bu arada Çağan söz verdim sana göstereceğim. Yani yaptıracağım.
Abi başka server'a mı girsek ya?
Çağan o zaman son bir kere daha göstermeme izin var değil mi denizaltıyı?
Var ama Karya biz başka gemide bitireceğiz.
Tamam. Arkadaşlar o zaman Çağan birazdan Çağan beni denizaltıya alınca tekrardan görüşürüz. Hemen geliyorum. Arkadaşlar Çağan tekrardan izin verdi. Son bir kere daha göster.